Merhaba arkadaşlar. Bugün kümesimizde bir tavuğumuz e, kuluçkaya yatmış. Kalkmıyor da e, yaklaşık sabahtan beri diyelim kalkmıyor. Bizim gördüğümüz sabahtan beri, artık dün yattı mı yatmadı mı onu da bilmiyoruz ama bugün sabah baktık e, kuluçkada tavuk yatıyor. Şimdi bu tavuğun kurk olup olmadığını nasıl anlarız arkadaşlar? Şimdi bu tavuk buraya yatmış ama kalkabilir, kalkmayabilir. Şimdi kurguk tavuklarda e, elinizi uzattığınızda tavuğun ses çıkartması gerekiyor derler. İşte kabarması gerekiyor, elinize vurması gerekiyor derler. Şimdi bu tavuktan tavuğa değişir arkadaşlar. Tavuk size alıştıysa sizin elinize vurmaz, herhangi bir tepki de vermez. Burada e, tavuğun kurk olup olmadığını anlamak için bir kaldıralım, bakalım nasıl bir tepki verecek, hep beraber görelim. Şimdi elimizi atıyoruz, herhangi bir bağırması, işte vurması yok arkadaşlar. Burada yapmamız gereken, tavuğu bir kaldıralım ilk önce. Gel kızım, kalk bakalım. Kalk bakalım kızım, kalk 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 kalk. Kalk kalk kızım, kalk. Hadi bakalım gel. Sakin ol. Çıkar ayaklarını. Heh, çıkar ayaklarını kızım. Tamam. Bekle, bekle, gitme kızım. Ama gördüğünüz gibi gidiyor arkadaşlar. Şimdi burada sabahtan, dün almıştık yumurtaları. Yine iki tane yumurtlamış tavuklar. Bunun üzerine yatıyor arkadaşlar. Bakın yumurtaları altına topluyor. Güzelce yerleşti. Kendini kabarttı. Yerini ayarladı arkadaşlar. Yattı. Şimdi bu tavuk kalkar mı kalkmaz mı bunu bir iki gün içerisinde anlayacağız. Tabii ki yemlenmeye falan kalkacak tavuk. Orada kurk değil diyemeyiz. Ara ara gelip kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Bu tavuğumuz geçen sene de e, kurk olmuştu. Yaklaşık on üç tane bir yumurta koyduk altına. Tavuk e, küçük değil, büyük de değil ama orta boyutta bir tavuk. on üç tane yumurtayı kaldırıyor. Geçen seneki on üç tane yumurtanın on üçünü de çıkarttı. Çok da güzel de annelik yaptı arkadaşlar. Bakalım yarın tekrar bu şekilde tavuğu bulursak altına yumurtalarını koyacağız. Bir yandan da kuluçka makinemizde zaten yumurtalarımız da mevcut. Onlar da oluyor. Olmadı oradan tutanlardan e, bunun altına da koyabiliriz. İstersek cins de koyabiliriz. Her türlü altındaki yumurtayı kendimiz belirleyebiliriz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.